Gururlu yetmiş kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Clash Royale oynuyoruz ve Clash Royale'in galiba beşinci bölümü mü dördüncü mü tam olarak hatırlamıyorum. <clears throat> Clash Royale'in de bayağı bir videosunu çektik. Bu bölümde arkadaşlar sekizinci arenaya çıkacağız. Normalde ee, videoda videoda konuşamadım. Videodayken sekizinci arenaya çıkış tepki videomu çekmeyecektim. Yani ne anlatıyorum abi, ne ya neyse. sekizinci arenanın... Abi ben niye konuşamıyorum bugün? sekizinci arenaya çıkış tepkimi göstermeyecektim normalde ama siz siz istemediniz ama yine de ben ne bileyim çıkasım geldi. Neden olmasın? Yani kısacası neden olmasın? <clears throat> Şimdi sekizinci arenaya çıkacağız. onuncu seviye birincisi olan bir arkadaş geldi. Psikopat öküz. Oğlum alev topu öldürdü lan cadıyı. Kardeş alırım bak onu ha. Alırım onu bir tarafına şey yaparım neyse. Abo. Ya abi, abi harbiden bir şey söyleyeceğim ama ha, ağır konuşacağım şimdi. Al lan. En kral atak. Ya durduracak bir şeymiş, bir şeyin de yokmuş. Ağlama. Yat lan aşağıya. Yat lan aşağıya. <clears throat> Ağlama. Ağlama. on seviye binicim var. Ne alıyorsun? Çılgın ya. on seviye binicisi var. Ağlıyor. Bak. Yine binici attı. Önüne valkür atarım ben de. Bunun keyfine bakarım. He, şimdi ne yapacaksın? <clears throat> He, şimdi ne yapacaksın? Ne oldu lan? Ne oldu? Şimdi de atabiliyor musun sinirli emoji? Oo, paramparçık ettim. Yok ettim. He, ağla. Şimdi alacaksın böyle. Şu kulesini alalım bir adamın ya. Bak yine top döndürüyor. Şakalinho. Bu kule gidecek. Önemli olan zaten kule gitmesiyle öldürdü o kuleyi. Lan gidiyor, kule gidiyor. Kule gidiyor. Hayır.
La kule gidiyor yine ya. Vuramadık ya, ağlama. <clears throat> Her türlü emoji atıyorum ne varsa. <clears throat> Evet, sekizinci arenaya çıktık en sonunda. Görmüş olduğunuz gibi sekizinci arena. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Evet, bir de şu değişti değiştirelim artık arkadaşlar. <clears throat> Şunu bir yükseltelim. Tamam mı? Ee, iskelet ordusu şart. İskelet ordusu iyidir. Kullanıyorum ben iskelet ordusunu. Kara Prens alalım. Balon yerine alalım. <clears throat> Ya da yok ya. Bir de binici mi alsak? Koçbaşı alalım. Bunu da e, Mini Pekka yerine alalım. Mini Pekka çok yavaş gidiyor. Şu an Mini Pekka'yı ısınamadım pek. Haydi böyle bir tane böyle savaş yapalım. Bakalım nasıl olacak böyle savaş yapınca derken dokuz seviye. <clears throat> Bir çılgın adam daha geldi dokuz seviye. Kuduruk arkadaş herhalde. Aha. Bu nasıl bir başlangıç? Adamın ki vurdu, bizimki vuramadı. Ee. E yani canım. Şş, orada dur, orada dur, orada dur. Abi bu adam da ölümsüz ya. Gel bakalım. Hayırdır lan sana? Hayırdır oğlum sana? Desteği işe yaramadı galiba. Bak alev topumu falan atma bak. Vallahi fena yaparsın. <coughs> Oğlum ölüyorum lan. Ölerek maç yapıyorum. Aa sıçtı. Galiba sıçtı. Sıçmamış da olabilir. Evet sıçmış. Güzel sıçırdık. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum gel lan buraya. Senin Valkür'ün varsa benim de milyon sürüm var. <clears throat> Adam olacaksın. Ağlama.
Helal lan. <clears throat> Vurun oğlum, vurun oğlum. Double cadı. Eritti evet. Double cadı eritiyormuş. Orada dur bakalım. <clears throat> Bu adamı da yendik. Gelen geçen tokatlıyoruz valla. Ama bazı adamların kartları çok yüksek seviye oluyor, yeniliyoruz. <clears throat> Gördüğünüz mü arkadaşlar, dokuz seviye adamı nasıl alattım ama. Evet, sekizinci arena kartları. Ben şu aslen buz ruhunu çok sevmiyorum. Kartopu çok daha işlevsel bence. Bence bakın. Benim tercihim. Hala bir efsane bir kart açamadık ya. Efsane bir kartlar on birinci arenadan sonra geliyor ya. Yeter ya, yeter ya. Bu nedir ya? Ben on birinci arenaya kadar mal gibi kasılacak mıyım böyle? Kullanma, kullanma. Sadece seviyesini yükselteceğim. <clears throat> Ender kart Joker verecek mi? Verecek. Çok iyi. Binicinin seviyesini arttırırız. Binici iyidir. Binici bir kuleye odaklanıyor. Bir kuleye odaklanıyor. Ağzını sıçıyor kulenin. <clears throat> Bir yandan da İlk olarak ne yapalım? Evet, koçbaşı iyidir. Koçbaşını saldım direkt ortadan. Aa. Tam yerine koyduk ya. Ya bu nereden çıktı ya? Dur oğlum. Kaçtı. Onun bombası vurur ya. Her, her türlü vuruyor abi. Her türlü vuruyor. Hızlı patlıyor bir de. <clears throat> Bu mini Pekka vurmaz. Bir şey yapmaz eğer. <clears throat> Yanlış attı, çok güzel. Şimdi kulesini alalım. Odaklan kuleye. <clears throat> Tamamdır. Temizledik onları da. Aldık kulesini de, yat lan aşağıya. <clears throat> Ana kulesini de aldık hatta. <clears throat> Ana kulesini bile aldık. Şimdi atağımızı yapıyoruz. Lan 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 ne yapıyorsun manyak? <clears throat> Sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ölüyoruz. Yıkacak bizi bu. Yıkmaya geliyor bizi. Ya bu gerizekalı nereden çıktı şimdi videoda? Helal cadı be, helal cadı be. <clears throat> Sırf ana kuleyi vermediği için. Sırf ana kuleyi vermediği için bilerek attım. <clears throat> Şimdi iki bin dört yüz olunca bir tane daha destansı alacağız. iki bin dört yüz olmamız lazım. <coughs> Elit Pide ne oğlum? Bu nasıl isim? Bol şans. Türk herhalde bu. Elit Pide. Ama Elit, Elit Pide öyle şeyler yapma, ayıp ediyorsun bak. Ben de Türk'üm, sen de Türksün. on seviye prens. Elit Pide. <clears throat> İyi oynuyor gibi Elit Pide. O buraya gelecek. Valkür tanklasın benim için yeter. Bak yine alev topu atma sakın. Bak arkadaşlar hareketleri görüyorsunuz mu ya? <clears throat> Haydi oğlum. Kara prensimiz var. Tamamdır, aldık o kuleyi. <clears throat> Şuradan çıkalım. Elit Pide abi saldı herhalde. Evet salmış. <clears throat> Güzel, G G. Bu adamı da tokatladık. Gelen geçeni tokatlıyoruz. Oha, on iki tane balon geldi. Oha abi. <clears throat> Balon sekiz oldu. Hatta dokuz olacak. Balon dokuz yapak mı ya? Ne diyorsunuz? Yapalım. Yapılır yani. <clears throat> on sekiz seviye olamadık. Evet. Çok kötü. Bizim bir kartın seviyesini acil yükseltmemiz lazım. Topu yükseltelim. <clears throat> Bir de binici. Sonunda sekiz seviye olduk. Niye dokunamıyorum abi? Hı.
Evet, şimdi bu desteğiyle atağa çıkacağız. Son bir defa. <clears throat> Ondan sonra videoyu bitireceğiz galiba. Bakayım be. Aynen. Bitireceğiz. Veya bir maç yaparız en fazla. Giobos. Bu da Türk herhalde. Kasabov. Kasabov. Nida senin amına koyarım. <clears throat> Oba oba. <clears throat> Bu iyi olmadı işte. Vur oğlum kuş kuleyi artık ya. Heh. Yeter ya. <clears throat> Bak yine vurdu. Bir tık yanlış attık. Yanlış attı, çok güzel. <clears throat> Haydi oğlum alın şu kuleyi. <clears throat> yediye karşılık yedi. Yani yedinci seviye karşılık. <clears throat> G G. Bu adamı da yendik. Yenen geçen tokatladık bugün ya, yemin ediyorum. <clears throat> Evet. Son durum bu şekilde. dokuzuncu arenaya da bayağı bir yaklaştık. Çıkacağız gibi. <coughs> Umarım çıkarız. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.